Süper Avs. Ben kimim biliyor musunuz? Adım Ash. Palet kasabasından geliyorum. Dünyanın bir numaralı Pokemon ustası olmaya yemin ettim. Sizin gibiler beni kararımdan döndüremeyecek.
Günaydın. Nasıl istersen seni küçük ukala. Ah! Burada görülmeye değecek güzel yerler var gibi. Görünüşe bakılırsa aramızda tek acıkan sen değilsin. Dur Ash, bizi bekle.
Hamburgerler en az kızlar kadar lezzetli görünüyor.
Ash doğup büyüdüğü şehir Palet'i terk edeli uzun bir süre geçti. Bu sahneye hiç yabancı değiliz. Ormanda dolanıyorlar ve dostlarımız yine yollarını kaybetmiş galiba. Ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Pikachu.
Raichu, elektrik elemanlarından bir fare Pokemon. Raichu, Pikachu'dan geliştirilmiştir.
Size takdim etmekten gurur duyuyorum. İşte Balpazar, Charmander ve Squirtle.
Adamın adı Kurt. CS topunun ne olduğunu bilen biri varsa o da Kurt'tur.
Bütün Pokemon'ların Poketoplarının içinde durduğunu sanıyordum. Bu neden orada durmuyor?
Ve temiz çamaşır koyuyordum. Profesör Oak'la telefonla görüştüm.
Neden şaşırdığınızı biliyorum. Tıpkı diğer hemşirelere benziyorum değil mi?
Aslında ben onun kuzeninin kuzeniyim.
Lütfen arkadaşlar, lütfen geri çekilin. Bu tehlikeli bir yangın. Kimse zarar görsün istemeyiz.
Evet ve bütün Pokemon eğiticileri onları seve seve aldılar efendim.
Bütün o biletleri bedava vermemizin bizim için herhangi bir sakıncası yok muydu yani?
Hem de bu çifte bela. İnsanları birliğimize katmak için.
Çöplerin yaydığı hastalıkları önlemek için.
Hey patron, bana ne olacak peki?
Her zaman aynı sloganı tekrarladık ama bu seferki rezaleti tam bir çöplük.
Biz üçümüz de buranın antrenörüyüz.
Bizler muhteşem kız kardeşleriz. Dünya çapında ünlüyüz.
Şunlara baksanıza. Çok iyi bir koleksiyon.
Evet, bir tane vardı ama o kadar güçsüzdü ki en zayıf adaylarla bile baş edemedi çocuklar.
Pokemon'u ben aldım, sen alamadın.
Eevee, yansıma saldırısına başla.
Bu Pokemon antrenörlerinin pek çoğunun emici olduğunu gösterir değil mi?
Bu yetiştirme merkezi muhteşem bir düşünce.
Sana neden olduğunu göstereyim. Git Poketopu!
Ah, hoş geldin. Tanıştığımıza memnun oldum.
Konuşacak birinin olması çok güzel. Ben Sabrina'nın annesi.
Eğer Pokemon Ligi'ne girmek istiyorsan genç adam, bu spor salonundan uzak durmanı tavsiye ederim.
Elbette maç yapmak. Kaybedersen benimle yine oynamak zorunda kalacak.
Artık oyun zamanı geldi.
Demek bir hayalet Pokemon yakaladın öyle mi?
Hala öğrenmen gereken çok şey var Aya.
Sanırım bilmeceyi çözdüm.
Ne?
Şapka değildir ama kafanı korur. Eğer giyersen onun sayesinde saklanırsın.
Ben tam bir mükemmellik isterken sizin beni defalarca hayal kırıklığına uğratmanız midemi bulandırdı.
Çok iyi yaradınız. <laughs> Her geçen gün çok daha iyiye gidiyorsun. Harikasın.
Orada sen o koca ağızlı Misty olmalısın değil mi? Dinle beni sersem. Seninle konuşmak için aramadım.
Evet.
Hey, belki de gidip sanat müzesini gezebiliriz.
Pokemon karşılaşması birazdan başlıyor. Karşılaşmada sadece bir Pokemon kullanılabilir.
Pokemon severler hoş geldiniz. Pamilo stadında heyecan çok yüksek. Çünkü sezonun ilk 13 şampiyonusu karşılaşmasına hazırız. Drake Arena'ya geliyor.
Orange ekibinin ve Pamilo Adası'nın spor salonunun yenilgisiz lideri.
Pamilo Stadı'na ve Orange Şampiyonluk Kupası maçına hoş geldin. Buraya gelebildiğine göre mükemmel bir eğitmen olmalısın. Evet, dövüşe hazır mısın?
Siz misiniz hemşire Joy? Bu kadar çabuk geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi haftalar önce aramalıydım ama araştırma projeme kapıldım.
Dön ve o iğnelerden kurtul.
Yanıldınız. Azelya kasabası salonu. Cehaletinizi açık etmek istemem ama bayan, böcek Pokemon'ları dünyanın en iyi Pokemon'larındandır. Bunu biliyor muydunuz acaba?
Olamaz. Clefairy'in Pikachu'nu incitmedi ya. Ne kadar da şirinsin. Bu buğuları iyileştirmeyi bilirim.
Lütfen bu Pokemon'ları anlamaya çalışın. Niyetleri zarar vermek değil. Siz buraya izinsiz girdiniz ve yalnızca kendilerini savunuyorlar. Ben onları çok iyi tanıyorum.
Ben Jasmine. Bu şehrin stadyumunun lideriyim. Bana savaşan güzel derler. Jenina, Onix'i sudan korumak için ona bal mumu mu sürdün yoksa? Bu çok kötü Ash. Sanırım yapman gereken maç bir süredir gecikiyor.
Hey, o halde Girdap Adaları'na gitmeyi neden denemiyorsunuz? Uzun yıllardır Girdap Adaları birçok mite ve efsaneye konu olmuştur. Bazılarına göre orada gizemli Pokemon'lar varmış.